Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalar ve boğa burcunu dinlemek isteyenler, iki bin yirmi beşin ilk ayı, Ocak ayı, iki bin yirmi beşin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi beşin ilk yılında, ilk ayında, <laughs> ilk yılında sizleri neler bekliyormuş? Şöyle bir astroloji gündemimize bir bakalım. Daha bir Ocak'la beraber otuz bir Aralık'ta yaşadığımız bir yeni ay vardı. Oğlak yeni ayı. Bunun etkileri devam ediyor. Daha doğrusu Mars Plüto karşıtlığı devam ediyor. bir Ocak'ta da bu karşıtlık hayatınızdaki büyük dönüşümlerin hala devam etmekte olduğunu söylüyor sizlere arkadaşlar. Özellikle aile kurmak, aile olmak, köklerle barışmak, köklerle anlaşmak, kendi hayatınızı kurmak, belki taşınmak, belki kariyerde önemli değişiklikler yapmak noktasında ama kendi hayatınıza odaklanmak noktasında sizleri tetikleyecek bir Ocak ayının başlangıcındayız arkadaşlar. Burada içinizde böyle ya burada bir yanlışlık var dediğiniz noktalardaki yanlışlıkları görme fırsatı elde edeceğiniz bir sürece başlıyorsunuz aslında. üç Ocak'la beraber finansal olarak destek görmeniz, destek beklediğiniz bir dönemde olacaksınız. Belki birçok noktaya yetemeyeceksiniz. Burada aileden destek görmek isteyebilirsiniz. Kimi boğalarda sürprizli bir takım hem aileden hem yakın çevresinden, belki arkadaş çevresinden sürprizli bir takım destekler olabilir. Gerek iş konusunda gerekse finansal olarak ama ihtiyacınız olan destekten belki de bir tık fazlasını elde edeceğiniz bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. Önemli olan Uranüs etkisi var. Gelen geldiği gibi gitmesin. Lütfen harcamalarınıza <laughs> dikkat edin. altı Ocak'la beraber Mars Yengeç Burcu'na kadar geriliyor. Mars retrosu vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer videosunu izlemediyseniz kanalımdan ulaşıp izleyebilirsiniz. Mars retrosunda Aslan Burcu'ndan Yengeç Burcu'na kadar yeniledi, geriledi. Özellikle altı Ocak tarihinde beş altı yedi Kasım tarihlerinde beş altı yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde yaşadığınız olaylara şöyle bir göz atmanızda fayda var arkadaşlar. Neler yaşadınız? Neler geride kaldı? Neler geride kalamadı daha doğrusu? Bunları bir, bunlar tekrar gündeminize gelebilir ya da sizin tamamlamak istediğiniz, konuşmak istediğiniz, halletmek istediğiniz bu noktalarda kaçırdığınız fırsatlar anlamında tekrar gündeme getirmek istediğiniz noktalar varsa bunların gündeme geleceği ya da sizin gündeme getirmeniz için güzel bir astrolojik dönem diyebilirim. altı Ocak'tan sekiz Ocak Ocağa kadar olan tarihte. sekiz dokuz Ocak'la beraber artık Merkür de Oğlak Burcu'nda, burada karar verirken daha disiplinli, daha düşüncelerinizde daha net, daha somut, daha ihtiyacınız olan neyse ona yönelik bir düşünce tarzına da sahip olacaksınız. Özellikle işte dediğim gibi bu altı Ocak'ta Kasım ayına işaret eden bu altı Ocak'taki konuları gündeme getirirseniz bu sekiz Ocak'la beraber bunlar işte ne gerekiyor sizler için, ne gerekmiyor, bunları iyi ayırt edebilmeniz için güzel bir fırsat tanıyor gökyüzü sizlere. Özellikle eğitim hayatında bir takım problemler yaşayan boğalar, Akademik kariyerinde, eğitim hayatında, sınavlarında vesairede burada o problemleri, o gerekli disiplini e, halledeceklerini düşünüyorum ben bu transitle beraber. on iki Ocak'la beraber ay düğümleri Koç terazi aksındaydı arkadaşlar. İzlemediyseniz videomu izleyebilirsiniz. Kanalımda var. Artık Balık Başak aksına geçiyor. Artık bir salıyor <laughs> Koç terazi, özellikle yengeç ve oğlakları. Ee, sizlere de finansal konularda, ilişkilerdeki sınavlarınız belki bir tık finansal konularla alakalı olmuş olabilir. Bunlardan bir salıyor ama Balık Başak aksına geçtiğinde daha çok paranızı harcamak, yani risk almak noktasında, değerlendirmede risk almak noktasında daha garanti davranız, davranmanız gerektiğini söyleyen, değerlerinizi korumanızın daha önemli bir olacağı bir süreçten geçtiğinizi vurgulayan bir gökyüzü hakim diyebilirim arkadaşlar. Daha detaylı videosu kanalımda olacak Balık Başak aksının. Öyle, o yüzden sadece bu transite girdiğimizi artık söyleyerek ve hangi konularda akışta kalmanız gerektiğini belirterek bu konuyu kapatıyorum. on dört burcu, on dört burcunda, on dört <laughs> on dört Ocak'ta bir yengeç dolunayı var arkadaşlar. Yengeç dolunayı üçüncü evinizde gerçekleşiyor. İletişimde, daha duygusal, ticarette daha manipüle, manipülasyona belki de bir tık açık olabileceğiniz, belki de ego çalıştırıp ya ben bunu hallederim dediğiniz noktalarda çok da böyle her taşın altına elinizin koymamanız gerektiğini vurgulayan bir dolunay olacak bu arkadaşlar. Ticaretle uğraşıyorsanız evet, güzel adımlar, güzel fırsatlar, belki de güzel sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Aynı şekilde medya ve iletişim sektörüyle ilgileniyorsanız, eğitim, öğretim sektöründeyseniz de aynı zamanda güzel fırsatlar yakalayacağınız bir süreçtesiniz ama burada sizlere bazı noktalarda da açılmamanız gerektiğini, garanti olmayan iş, işlerin içinde bulunmamanız gerektiğini de vurgulayan bir dolunay olacaktır bu. Burada daha çok hedeflerinize kanalize olurken, işlerinizi büyütürken, ilerlerken burada neleri bırakmalısınız, ne hangi alışkanlıklara yönelip hangi alışkanlıklardan kurtulmalısınız. Belki çok harcıyorsunuz, belki çok fazla risk alıyorsunuz. Bunları bir denetlemeniz gereken bir süreçtesiniz. Zaten Balık Başak aksındaki ay düğümleri transiti de size bu konularda akışta kalmanız gerektiğini vurguluyordu. İş ve kariyerde büyük dönüşümler sizleri bekliyor. Boğalar tabii ki. Bu dönüşümler kimileri için çok sancılı olabilirken kimileri için artık sınavlarını tamamlamış olan şey boğalar için de aslında güzel bir fırsat olacak diyebilirim arkadaşlar. on sekiz yirmi iki Ocak tarihlerinde şöyle bir yaşadıklarınıza not alın. Bu beş altı günlük süreç içerisinde yaşadıklarınız önümüzdeki bir buçuk iki yılın fragmanı niteliğinde olabilir. Hangi konularla daha çok uğraşıyorsunuz? Hangi konular dikkatinizi çekiyor? Hangi konularda daha çok sınavınız oluyor? Yani bir şekilde o konular önünüze geliyor. Bunlar hangi konular? Bunları bir şöyle bir check etmenizde fayda var. Çünkü önümüzdeki bir buçuk dediğim gibi iki yılın fragmanı niteliğinde günler. Bunları bir tespit etmeniz, merak ediyorsanız işte nelerle uğraşacağım ben, başıma neler gelecek dediğiniz noktada bu konular sizin daha çok ilgilendiğiniz konular olacak. yirmi iki yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında Venüs, Mars ve Uranüs arasında açılanma dönemi var arkadaşlar. Özellikle eğitim ve iş hayatınızda kariyerinizi yönelik adımlar atmanız gerektiğini, eğitim hayatınızda kariyerinize, kariyerdeki statünüze odaklanmanız gerektiğini vurgulayan ya da böyle dürtüyle hareket edeceğiniz bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. Ticaretle ve dediğim gibi medya sektörüyle ilgilenen boğalar için güzel fırsatlar. Bu son ayda bunları fark edip da bu süreçte bunu harekete geçir, yani orada eksiklerinizi tamamlayıp ya da fazlalıklarınızı, boşuna meşgul olduğunuz neler varsa bunları hayatınızdan atıp buradaki süreçte aslında hayatınızda gerekli olanlarla ilgileneceğiniz bir gökyüzü. Bunları iyi tespit ettiyseniz çok daha kolay geçecek bir süreç. Tabii ki Uranüs etkisi olduğu için sürpriz beklenmedik durumlara da gebe bir süreçte. Her planladığınız gibi giderken bir anda planlarınızın dışında bir takım durumlarda da karşılaşabilirsiniz. O yüzden her an her şey olabileceğine hazırlıklı olmanızda fayda var arkadaşlar. Onun dışında boğalarda bu sektörlerin hiçbiriyle ilgilenmeyen ama hayalleri, hedefleri herkesin olduğu gibi boğaların da var. Hayallerinize, hedeflerinize daha çok fokuslanacağınız ve bunları hayata geçirme noktasında neler yapmanız gerektiğini daha çok neler yapmanız gerektiğine odaklanacağınız bir süreçtesiniz. Belki de arkadaş çevrenize, yakın çevrenize tamamen odağınızı oraya yönlendirerek tüm bunları hani ona göre seçeceğiniz, öyle insanlarla muhatap olacağınız bir dönemde olacaksınız. Boğalar çok fazla sorumluluk alacaklar ama çok çalışkan olacaklar. Aynı zamanda bu yorulma, bu çalışkanlık, bu yoğunluk size çok iyi gelecektir. Kendinizi geliştirme noktasında, işte akışa bırakma noktasında güzel bir süreç olacaktır diyebilirim arkadaşlar. yirmi dokuz Ocak'ta Kova yeni ayı ile Ocak ayını kapatıyoruz aslında. onuncu evinizde, yine kariyer evinizde gerçekleşen bir yeni ay olacak bu. Zaten sizi kariyere, finansal konulara, işlerinizi büyütmeye, buralara yönlendiren bir gökyüzü hakimde. İşte bu yeni ay ile beraber daha disiplinli olmak, daha kendi içinizde gerekli motivasyonu ve disiplini bulabilmeniz için güzel bir fırsat tanıyacak arkadaşlar. İş ve kariyer noktasında boğaların şanslı olacağı bir yeni ay olacaktır. Bu sürece hazırlandınız. İşte burada da bunları değerlendirmeniz için güzel bir fırsat. İşlerinizi ve iş çevrenizi, arkadaş çevrenizi, yakın çevrenizi, aslında odağınızı maruz bırakacaksınız. Kendinizi, hedeflerinizi analize olabileceğiniz ortamlara maruz bırakacaksınız. Bu da sizin hedeflerinize daha da yaklaşmanıza e, sebep olacaktır. Ve daha kariyer odaklı olacaksınız. Daha hedefleriniz odaklı olacaksınız. Diğer her şeyi bir kenarda bırakmanız belki romantik ilişkilerinizde, belki ailenizde vesairede yanlış anlaşılabilir, ilgisizlik, yanlış anlaşılmak değil de ilgisizlik olarak algılanabilir, problemlere sebep olabilir.
Ama yine de buna rağmen <laughs> odağınızda her zaman kariyeriniz ve işiniz olacaktır. Finansal olarak risk almamakta fayda var. Bu kadar işler yolunda giderken şunu da yapayım bunu da yapayım derken hani finansal konularda özellikle parayla haşır neşir olacağınız, bir şeylere yatırım yapacağınız ya da büyütme noktasında çok fazla para ortaya koyacağınız noktalar varsa burada on kere düşünmenizde fayda var. Çünkü akışta kalmanız gerektiğini vurgulayan bir gökyüzü hakim diyebilirim. E, taşınmak isteyen boğalar, bazı boğalar burada taşınma kararını alabilir. Belki de ev alabilir, belki gayrimenkul satabilir, ev satabilir vesaire. Böyle bir noktası olabilir. Kendi hayatınızı kurma yolunda önemli adımlar atacağınız bir Ocak ayı olacak. Aslında yeni yıl, aslında yeni yıl, yeni hedeflere odaklandığınız bir yıl olarak sizde vuku bulacaktır arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, benim sizler için Ocak ayı videom bu şekildeydi. Ocak ayı iki bin yirmi beş videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için TikTok ve Instagram hesaplarım Lydia Astroloji, mail adresim de aşağıda, buralardan bana ulaşabilirsiniz. Danışmanlık satın almak isterseniz Shopier linkim aşağıda. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.